Peynirli dızmana için bir su bardağı ılık su, bir su bardağı süt, bir paket maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir adet yumurta akı, aldığı kadar un, iki yüz gram peynir, bir tutam maydanoz ve tuz. Üzeri için e, biliyorsunuz bol soslu olan bir lezzet. Bir su bardağı yoğurt, bir adet yumurta sarısı, yarım çay bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı süt. Evet efendim. E, bu arada yönetmenimiz Şükran Hanım'ın annesi rahatsızmış. Buradan geçmiş olsun dileklerini gönderiyoruz. Rabbimden acil şifalar diliyoruz.
Amin.
İnşallah tez vakit anneciği sağlığına kavuşur o gün. O yüzden bugün bizlerle beraber değil, inanın e, anne deyince akan sular duruyor. O yüzden bir geçmiş olsun dileklerimi iletmek istedim. Ilık su, ılık süt, bunları koyuyoruz efendim. Yaş maya olmazsa olmazı. Ha, bir şey mi var dedim de. Evet. Ee, ılık su ve ılık süt. Yaş mayamızı da böyle biraz ufalıyoruz. Sanki mayam hafiften de bayat gibi Serpil'cim.
Ya.
Öyle hissettim ama olsun. Şimdi sosunu e, neydi? Bu.
Yoğurdumuz, sütümüz, yumurtamız.
Bu benim. Bir de şeker bu bana gelecek. Tuzum bana gelecek.
Onlar senin.
Tamam. Şöyle. Ee, birazcık eritelim. Bir vakit e, var ise evinizde bir beş dakika burada mutlaka şekerle birlikte şöyle bir mayayı aktif hale getirelim. Aktif hale gelen maya her zaman çok başarılı bir şekilde kabarır ve sonrasında hamur kokmaz. E, yumurtayı ikinci aşamada sıvılarla birlikte ekliyoruz. E, şöyle güzelce çırpıyoruz. Dızmana çok lezzetli, böyle minicik poğaçalar oluyor. Fakat dediğim gibi içerisinde ve üstündeki o sosuyla o kadar güzel özleşiyor ki gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ben çok severek yaparım. Yağımı da ekledim. Yine biraz yağ kullanacağız. Bunu istersen şey yapma böyle şekillendirirken.
Ha, elinle. Tamam.
Aynen.
Dur azıcık daha onu alayım geleyim.
Aynen. Şöyle birazcık unumu veriyorum. Birden un vermiyoruz, her zaman söylüyorum. Tuzumu da unla beraber veriyorum. Ellerimizi güzelce yıkamıştık. Şöyle bir yoğurma işlemine geçiyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel, bereketli olsun. Perşembenin hürmetine yiyenlere de şifa getirsin inşallah. Şöyle alıyorum buraya.
Ben dokunmayınca rahat edemiyorum. Sen edebiliyor musun?
Ben de edemiyorum aslında. Evde hiç şey yapmıyorum da ama burada işte takılar makılar birazcık dikkat edelim istiyoruz.
Yani. Evet, sen de haklısın.
Bir de arkamı dönüp hani böyle saatlerce el yıkama durumu olmasın diyorum ama e, şöyle hissedince daha güzel oluyor gerçekten.
Evet.
Şöyle toparlıyoruz. Şu an kıvamı güzel.
Gayet.
Gayet başarılı. Şöyle birazcık da un. <clears throat> Gel, misafir gelecek, her yere sıçradı Serpil.
Ay evet öyle derler değil mi?
<laughs> Misafir gelecek. Bütün Kanal yedi bizde biraz sonra.
Gelsin, her şeyimiz hazır işte.
Her şeyimiz hazır.
Aa.
Şöyle güzelce. Bunu biz haşhaşlı yapacaktık.
Yok bu dızmananın ya. O peynirli.
Ha tamam, pardon.
Haşhaşlının şeyi, çöreği.
Hmm.
Bugün iki hamurun olunca
Şey, dızmananın içerisine ama şey koymuyorduk biliyor musun?
ama senin bana attığında vardı.
<laughs> Maydanoz. Var mıydı maydanoz?
Ve şey diye yazmışsın. E, benim çocuklar sevmiyor ama işte istersin.
Maydanoz yoktu ya. Ha, ben koymadım.
Heh, ben koydum.
<laughs> Aynen, çünkü genelde dızmanaya maydanoz konulmuyor.
<laughs> Alayım istiyorsan.
Yok. Sen onu değerlendirmek istedin. Dün de kalmıştı.
Ama bir de sen de yazınca not olarak ben dedim ki evet Nermin e, çocuklar sevmiyor biliyorum ya maydanozu.
Evet. Evet, hiç yemiyorlar.
On, ondan ötürü.
Şöyle güzelce yoğurduk.
Senin o toplantı nasıl geçti?
Gayet. Neyim?
Çocuğun toplantısı.
İyi iyi, güzel. Öğretmenlerle muhabbet, sohbet. <laughs> Okuldan arada bir çağırıyorlar tabii ki. Bir de geç gitti diye bir iki şey yaptılar. Evet, gayet başarılı. Ben hemen bir elime su tutup geliyorum.
Tamam. Ben de bunu alayım. Onu şunun içine alalım Nermin bu hamuru.
Olur olur.
Onu mu alsam onu mu? Şimdi kararsız kaldım. Yok bunu yıkayayım buna koyalım. Ne güzel kabarmış ay. Ah. Nermin sen gelmeden küstürmeyeceğim. <laughs>
Geldim.
Hadi.
Hamuru elimden ayıklayana kadar ellerimi kızarttım. <laughs> Bakar mısınız ellerime? Vallahi bakın tertemiz.
Hamur çıkana kadar.
Özellikle biz hanımlar tırnak bakımımız, el temizliğimiz çok önemli. Şöyle göstereyim. Vallahi şey çocuklar olur ya, kızarttım çıkmadı, yapışmış.
Ay kızarmış.
Hamurumu kızarttım. Evet, şöyle hemen bu fazla hamur alıyorum.
Çok almay- almayacağım sana şey olmasın diye.
Önce şunu şuraya koyalım direkt. Heh. Şöyle.
Hadi üstünde kalmasın diye uğraştım ama yine de kaldı.
Hı. Nasıl olsa altta bir hamur var, ona yapışır. Şöyle e, mayalanan, hazır olan dızmana hamurumu şöyle şunları da kaldıralım.
Dur onu ben alacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir kesme aparatı alayım.
Hemen vereceğim. Bir de merdane vereceğim sana.
Bir de merdane. Çok açmayacağız. Çok ince açılan bir hamur olmayacak. İki bezeye böleceğim.
Evet evet.
Şöyle bakın, yumuşacık pamuk gibi bir hamur elde ettik.
Al canım sen onu.
Şöyle şurada da kalanları alayım. Ziyan olmasın. <clears throat> Bu hamuru böyle ikiye bölüyoruz. Maya kokmaması için birazcık havasını alıyoruz. Şöyle yuvarlıyorum ve kenara alıyorum. Şöyle yapışmasın. Şimdi bunu da aynı şekilde şöyle içeri doğru kıvırıp Buyur Serpil'cim. Şunu da buraya alırım. Birazcık oklavayla açacağım <clears throat> uzunlamasına.
Oklava mı istiyorsun? Merdane verdim ama.
Yo yo merdaneyle pardon. Şöyle. Tabii şimdi bezeye böldükten sonra bir on dakika dinlendirirseniz açma işlemini de daha kolay yaparsınız. Böyledir zaten. Şöyle. Çok fazla açmayacaksınız. Ben kolay yöntemiyle, hani aslında hamuru böyle beze beze yapabilirsiniz minik şeklinde. Ama o da çok uğraştırıyor. Şimdi bunu böyle mümkün mertebe incelteceğim. Çünkü kalın bir hamur oluyor. Ne kadar ince açarsanız daha kat kat ve daha kabarmış oluyor. Biz tabii ki e, Bulgaristanlar gibi tam layığıyla yapamayabiliriz. Şimdi baştan söyleyeyim. Bir hatamız olursa affola. Boş da yapabilirsiniz. Biz peynirli yapıyoruz bugün. O da diğer hamura kalsın değil mi?
Hı hı, evet.
Şöyle yapalım. Bunu burada bakın şöyle rulo yapacağız. Bu ruloyu yaparken şöyle biraz da elimle incelteceğim hamurumu.
Hamuruna yapışmasın diye.
Ve tamamdır.
Bence de gayet iyi oldu.
Hı hı.
Tepsi yanına vereyim mi? Daha kolay.
Bu tarafa koyabilirsin. Şöyle iki parmak kalınlığında kesiyorum ve bu şekilde
Hı, gel canım.
yerleştiriyorum. Birazdan onun üzerine yağ ile bastıracağım. Şimdilik sadece bu şekilde bırakmam yeterli. Sen de koy Serpil istersen. <clears throat> Ben de diğer hamuru açayım.
Şu üçlüyü ortaya koyacağım.
Evet. Sonrasında diğer hamurumuzu da hemen açalım. Hem e, dolu dolu bir tepsi çıkıyor hem de çok pratik oluyor. Elinizi yağın içerisine şu şekilde batırıyorsunuz ve şu şekilde birazcık yayıyoruz hamuru. Şöyle. Bunun da özelliği bu. Şöyle. Sonrasında e, iyice kabaracak hamur birbiriyle özleşecek yandakiyle. Bir beş dakika dinlendireceğim. Üzerine örtüp hemen fırına atmayacağım. Evde vaktiniz varsa böyle bir on dakika üzerine on beş dakika kadar bezle örtün. Çok iyi oluyor. <clears throat> Hamur biraz daha kendisini mayalıyor. Bu da böyle yayılmasını sağlıyor. O yüzden bu işlemi yapıyoruz. Elinizi yağa batırıp. Tamam. Şöyle. Çok güzel. Ee, burada da bir sos yapacağım bu işlemi yaptıktan sonra. Ee, yoğurdumu aldım. Şöyle çırpıyorum gördüğünüz üzere. Ee, sütüm var. Sütümü ekliyorum. Ve bir adet yumurtamı
Şöyle bir kabasını alacağım ben de.
Kırdım. Şöyle bir çırpıyorum. Ee, içerisine e, labne peyniri koyabilirsiniz. E, labne peyniri ekstradan da lezzet katacaktır. E, labne peyniri yerine yoğurt da kullanabilirsiniz, süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben bütün elinizdeki alternatifleri söyleyeyim. E, peynirli seviyorsanız mutlaka labne içinde deneyin. Ben inanılmaz e, güzel olduğunu düşünüyorum peynirli. Nasıl? Soda olmaz. Olmaz. E, <laughs> yöresel bir lezzet olduğu için e, yoğurt, yumurta ve sütle yapılan, yani üzerini modernize ediyoruz zaten.
Senin şu.
E, tam anlamıyla bu <laughs> belki de böyle değildir şu an bizi izliyorlarsa kıymetli e, Bulgaristan kardeşlerim, e, kusura bakmasın e, yanlış bir hata yapıyor isek ama e, bu şekilde olduğunu görmüştüm birçok videoda.
Bunu etmiyor.
Elimizden geldiğince yapıyoruz. Sosu da böyle üzerine yediriyoruz. Zaten içerisi bol peynirli. Bunlar minik minik, daha minik yapılıyor. Ee, içerisine doldurulup böyle bizim boşnak mantısı gibi kapatılanını da gördüm videolarda. Ama ben pratik olması için bu şekilde hazırlamak istedim. otuz dört dakikamım mı kaldı? Tamam. Ee, hemen diğerini alıyorum.
Ne çabuk bitti. Kaç dakika.
otuz dakika ben ne yaptım ki?
Hakikaten
Allah Allah.
anlamadım.
Evet. Dur şunu iyice sıyırayım. Yüksel, ayağımı iki pabucu sokma.
Şöyle gelsene.
Ayağım. İkinci şifremiz ne? Hesapladık. Hesapla değil. İkinci şifremiz hesapla değil efendim. Onu da not ederseniz. Ee, son gönderimizi paylaştık. Nermin'in Enfes Mutfağı'na paylaştık mı? Yok, paylaşmadık herhalde. Son gönderimizi Nermin'in Enfes Mutfağı'na yapabilirsiniz. Üzerine birazcık susam serpebiliriz. Ama e, gerek, gerek de yok.
Buna vereceğiz bir susama. Aynen.
Hiç beklemeyelim. Gönder Serpil'cim. Beklersek çünkü.
Gönderdim gidiyorum. yüz seksen mi yapayım yüz?
iki yüz derece yapalım. Biraz hızlı pişirelim.
Fanlı yapmıyorum.
E, fanlı yap bence. Çünkü kızarmaz. Vakit yok.
iki yüz. Bilmem.
Yalnız kokusunu gönderebilsem keşke ekran başındaki kıymetli izleyenlerim. Şu an tablo efsane. Dızmana tarifini elimizden geldiğince tam şekliyle yapamadıysak da affola.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.